Eğlenirim abi, hiç keyfim kalmadı zaten. Bırak boş ver ya. At kırmızı içeri at. Day, bas geri. Lan ver şunu. Bin sırtıma bin. Son anda. Son anda. Tamam, sakin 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 sakin. Sakin. Merhaba arkadaşlar, Fall Guys'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyilerdir kendileri. Videoya başlamadan önce videonun altından ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız çok sevinirim ve videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. O zaman yaslanın arkanıza, gelsin parkurlar. Hadi bitki. Bıtkı adam koşuyor. Bıtkı adam koşuyor. Onu durdurabilen olmuyor. Hadi bakayım, çok iyiyiz. İyiyiz dedim ya. Hemen bir bocalayacak dermişim ama yok arkadaşlar. Demek ki bu parkurda sol taraftan gitmek lazım. Hmm. Hop, ah be, kaçamadım. Devam et. Hadi. Son anda ezverdi orada. Devam. Devam. Bıtkı koş. Hadi bakayım Bıtkı. Millet seninle gurur duysun. Öyle bir oyna ki millet hayranlıkla seyretsin yani. Tekrar tekrar seyretsinler. Öyle oyna Bıtkı, kaç. Şahanesin Bitki. Koş bakayım. İlk ona girecektin, ne güzel düşmeyeydin. Olsun, ilk on beşe girdik. En azından bir sonraki tura kaldık arkadaşlar. Yine en öndesin. Bitki. Canım bitki. Canım bitki. Koş bakayım. Bence sol taraf. Abi. Abi en öndeliğim avantajını kullanayım. Oo. Ama heyecan bastı. Kafama göre buraya gidiyor. Oo, arkadaşlar yorumlarda yapıştırın alkışı. Ah be. En sol, en sol. Yapıştır, devam et. Şu plastik şeyi al önümden. Ya etme. Bu, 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 bu zamana kadar en önü en önden açıverdim size kapıları. Nankörlük etmeyin de. Salın şöyle bir. Salın. Abi ikonu bari layık göreydiniz ya. Her neyse. Önemli olan bir sonraki parkura kalabilmek. Ah dönen silindirler. Ah hadi bakayım. Sizi geçebileceğiz mi? Görelim. Buralar ee, birazcık zor gibi gibi. Çünkü tutup itebiliyorlar. Böyle sıkıştırabiliyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Bir şeyler bir şeyler. Bir şeyler yapıyorlar. Bir şeylere benzemez. Şöyle.
Abicim. Yahu. Ya bak bir dur. İşte görüyorsunuz. Gel de deli olma. Ben kimseye tutmuyorum. Abi beni de tutmayın ya. Aa, üçü de aynı diyecektim. Biri farklıymış. Ben şuraya gel, ikimiz burada takılalım kardeşim. Ne yapıyorsun? Su adam. Su adam. <laughs> Su adam. Bir dakika sakin. Biz burada iyiyiz ya. Biz burada iyiyiz ya. Diğerleri oralarda takılsın abi. Biz burada iyiyiz. Biz burada iyiyiz. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Yahu manyak herif. Oh be. Adamların elleri ayakları rahat durmuyor ya. Arkadaşlar dokuza dokuz futbol. Haydi abi yapıştırın. Yapıştırın. Futbolda biz hiç yendik miydi arkadaşlar ya? Pek hatırlamıyorum da. Oo, iyi vurdu bizimkiler. Bizimkiler baskıyı kurdu. Çekil abi. Yumurta çekil. Çekil abi geldi. Çekil. Hop. Lan. Hop. Tamam. Biraz uzaklaştırdım en azından. Adamlar da yakınlaştırdı. Abi. Nerede göremiyorum, zıplıyorum ama ileri doğru ittir. İleri doğru ittir. O oradan dönmesin. Ya. Lan. Abi boyum yetmiyor. Boyum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Durum eşitlemesi mi geliyor? Elenmezsek iyi olacak. Hadi beyler. Ben arkadayım. İleri gidersem çünkü arkada duran yok. Abi geliyor. Yapıştırın ona. İşte bu be. Hadi be. İşte bu be. İyi vurdum yine. O tut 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 tut. Tut orayı, tut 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 tut. Gel Charlie, dikkat et. Vur oğlum. Hadi bakayım. Sen nereye atıyorsun lan? Sakin oyna. Yapıştır. Abi gelin kaleye. Abi iki yerden de baskı. Hop. Ah be, ben girdim içeri. Bari onu tutaydınız. O da girdi. Ha, helal olsun be. Helal olsun. Neyse, her zamankisi gibi bir futbol maçında da yeniliyoruz. Çok iyi.
Hadi be. Abi çok beceriksizim lan. Vallahi var ya çok beceriksizim ya. Çekil. Benim ileride durmam büyük hata. Aa, ilerisi kaleleri boş. Yapıştırın. Oo, fena geliyor. Neyse zaten elendik. Arkadaşlar altmış kişiden sonra on beşlere kalıp elenmek bende alışkanlık oldu. İnşallah bu kötü alışkanlığımdan vazgeçerim tez zamanda. Yani ilginçtir ya. Bayağı ilginçtir. Başlarda elenmiyorum. Başlarda da değil. En sonlara kadar kalıyorum. Sonra hadi bakayım at bize. Ele bize. Buradan abi. Çok iyi. Çok iyi. Buradan. Çok iyi. Ama hop dedik. Son anda geçtim. Tamam. Uç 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 uç. Biz de zıplayalım abi. Ortama ayak uydur. Yapıştır. Çok iyi. Yapıştır. Yapıştır. Kalk oradan. Tamam. İyi iyi. Yapıştır. Çok iyi. Tamam. İlk ilerleyen on kişinin arasındayız şu anda. Çok iyi ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. Bence çok iyiyiz şu anda. Ananas adam. Ananas adam. Bu da meyve adam. Of be. Abi ya. Lan ya. Neyse hemen sola doğru yapıştır. Bak şurada akıllı akıllı bıdık. Akıllı bıdık. Arkadan geliyor ama sopa. Hiç dikkat etmiyorsun. Böyle ben gibi biraz dikkatli ol. Hop bir direkt ben gibi ol işte böyle. Ben gibi ol işte böyle. Abi şuradan ben kayayım. Tamam çok iyi. Şöyle arkaya dönüp el sallayalım mı? Boş ver. Boş ver. Hadi bakayım şurayı da atlatırsak çok iyi olacak. Koş. Kenara doğru. Kenara doğru yanaş. Kenara doğru yanaş. Zıpla. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Yahu. Hızlı kalk. Bitirdi millet. Adamı deli ediyorsun oyun ya. Çık abi çık. Lan. Abi ya.
Böyle bir şey görmedim abi ya. Çekil çekil çekil. Çekil önümden çekil. Önüme niye düşüyorsun? Düşecek yer mi bulamadınız? İtip kakıştırma. İtip kakıştırma. Abi. Çok iyi. Tam on yedinci. Nokta atışı nokta. Arkadaşlar final etabındayım. Final etabındayım. Hile var. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani kendiniz görüyorsunuz. Bak adam hileyi açtı. Yani buradaki adamların hepimizin de hakkına giriyor. Emeklerimiz yani boşa gidiyor. Bu tarz insanlar yüzüne. Ne diyeyim abi? Boş oynamış gibi hissediyorum şu an kendime. Şuraya geleyim. Yani yazıktır, günahtır lan. Ayıp değil mi oğlum? Normal şekilde kapışamıyorum ya. Elenirim abi. Hiç keyfim kalmadı zaten. Bırak boş ver ya. Koş bakayım bitki. Koş bakayım bitki. Çok güzel bitki. Şöyle güzel, son anda son anda. Buradan. Çok iyi. Hop bir çok iyi, arkadan biri ittirmese kalacak gibiydik. Abi buradan. Çok güzel. Şu an için harika. Şu sağ en sağ tarafa yapıştırdım. Harika. Tamam, devam et. Aşağıdan devam et. Hızlı kalksan, hızlı kalksan gören sana hani uhuya düştü sanacak. Üzülecek halimize. Öyle bir düşüyor ve kalkamıyor ki. Karakter sorunlu ya. Devam et. Devam et. Abi orta taraftan geçtik. Güzel. Çok iyi. En kenarlardan, en kenarlardan, en kenarlardan. Çok güzel. Harikayız. Harika, harika. Çok iyi. Kuş pıtırcık. Kuş pıtırcık. Tamam. Arkadaşlar son zamanlarda sevdiğim parkurlardan bir tanesi slime parkuru. Slime, evet. Artık başarabiliyor. Siz kestirmeden gidin. Ben normal yolumdan giderim. Ben doğru yolumdan giderim abi. Kimseye de sıkıntı çıkarmam. Devam edin, devam edin. Ben şöyle sakin sakin gidiyorum. Tamam. Çok güzel. Devam. Abicim ben de geçebilir miyim? İzin verirseniz. Ben de oynuyorum, farkındasınız.
Sakin bak şöyle ve de böyle. Çok iyi. Abi buradan en köşeden başlayın. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi. Kardeşim. Tamam abi ben şu... Abi! Neler oluyor ya? Son zamanlarda lan ne oluyor? Bu, bunu ben değiştirmem lazım. Bu kostümü değiştireyim. Bu sinir olmaya başladım bitki adama. Tamam sakin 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 sakin. Sakin. Çok iyi. Burada bir saçmalamaya başladım iyice. Abi çok iyi geçti. Hop. Hayır. Sakin sakin sakin. Sakince geçiyor. Hop. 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 Hayır. Hop az kaldı. İttirme beni. Ben kendim giderim. Sakin sakin sakin. Şöyle bir şeyler. Beni tutmadan. Bir dakika. Manyak herif. Manyak herif. Şu anda on dokuz kişiyiz arkadaşlar. Bakalım kaç kişi kalacakmış? on bir kişi kalacak. on bir kişiden sonra da final etabı yine. Abi içime doğdu buradan. Çok güzel doğdu içime. Tamam yapıştırın. Abi ne güzel gidiyordum. Bak ben açıverdim yolu. Bari ilk on bire kalayım abi. Çıkar mısın? Git muz git. O nasıl gidiyor? Maymun ya. Maymuna bak ya. Devam et. Abi devam et. Aa! Hadi bakayım. Çok iyi. Lan ya. Lan ya. Lan şanssız bitki. Lan şanssız bitki. Ne şanssızsın be dostum be. Dertli bitki dertli. Bir kaldıramadın kupayı be dertli. Biz ters yöne mi gidiyoruz? Nerede millet? Yoksa biz mi çok öndeyiz abi, anlamadım ki. Allah Allah. Biz bayağı önde gibiyiz ya şu an. Aman nazar değmesin.
Abi şaka gibi. Arkadaşlar şaka gibi. Millet daha arkadan geliyor. Ben ikinci olarak bitiriyorum. Sırt üstü bitirdim. <laughs> Harika ya.
Beyler benim önümde engeller var. Görüyorsunuz. Ama ben dinlemem abi. Alırım. Aldığım gibi hiç fark etmez. Abi pardon. Ben yumurtayı alacağım. Al abi. Abi al abi. Ben size atıyorum. Al abi.
Oo, orada ne var? Al abi sarıyı al. Çekil ben alıvereyim onu. Yük olmasın. Yük olmasın size. Al onu yapıştır. At kırmızı içeri at. Day, bas geri. Bas geri. Hoppa. Kaçırmam. Abi kaçırmam. Aferin. Al onu kırmızı. Ne, göklere gitti. Kaçırmayız. Abi. Al onu. Kırmızı. Oo güzel. Tam güzel değil de. Abi ver onu, o bende. O bende. Kırmızıların baskın gücü. Nereye gitti o? Göremedim. Abi siz orayı tutun. Kimse çıkmasın oradan. Ya sarılar. Lan ver şunu. A- aferin. Allah abi yukarı çıkar. Yukarı çıkar. Bin sırtıma bin. Abi çıkartın. At dışarı. Çok güzel. Dışarı dışarı dışarı. <laughs> Adam bak kızdı bana, kızdı bayağı. <laughs> Arkadaşlar ittiriyor bak, beni içeri ittiriyor. <laughs> Kardeşim ufaklık çekil şuradan. Abi. Ya bizim sarımız ver şunu. Ver şunu, adamı deli etme ver. Abi şunu tutun lan, bu adamı da alın içeri. Vallahi atın sepete bunda. Tamam yapıştır. Götür kırmızı. Kırmızı götür bizi buraya. Götür kardeşim. Tamam bırakın adamı. Son anda. Son anda. Abi son anda sarıyı da atacaktık ama olsun neyse. Kaldık bir sonraki tura. Üzüm, muz. Tamam üzüm, muz. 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 Bakalım ne çıktı? Muz. Hayır üzüm. O zaman burası. Tamam her yer üzüm kardeşim. Rahat olun. Tamam rahat. Ellemez misin? Ee, bakayım. Domates, üzüm. Karpuz, portak, karpuz, muz. Ee, domates, üzüm. Karpuz, muz. Domates, üzüm, karpuz, muz. Domates, üzüm, karpuz, muz. Domates, üzüm, karpuz, muz bura. Muz bura. Çekilin. Ben de şurada durayım. Durayım.
Tamam. Karpuz, domates, kiraz, portakal. Muz. Üzüm. Bir dakika kafam karıştı. Karpuz, domates, portakal. Karpuz, domates, kiraz, muz, portakal. Karpuz, domates, kiraz, muz, portakal. Karpuz, domates, kiraz, muz, portakal orada kal. İyi, güzel. Çok iyi. Hadi aslanlarım benim. Hadi sarı aslanlar, sarı kaplanlar, sarı panterler yapıştırın abi. Sarı ejderhalar yapıştırın. Ben ileri gidiyor. Hadi beyler. Hadi abi ittir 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 ittir. İttir. Abi siz gidin, siz gidiyorsunuz. Yapıştırın. Yerden kalkana kadar ben. İttirin abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Çok iyi. İttirin, ittirin o taraftan. Ben de geldim. Abi nere sıkıntı? Bizim şu an çok iyi. Lan bacaksız. Ya çık şuradan. Lan mavi. Lan beni niye tutuyorsun? Tut abi. Tut abi. Mavi tut abi. Abi mavi tut abi. Mavi tut. Mavi tut. Bizimkiler yapıştırsın. Ben adamları tutuyorum. Yapıştırdık gidiyor. Yapıştırdık gidiyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok güzel. Birinci olarak bitirdik. Arkadaşlar yine final turundayım. Huh, heyecan bastı. Haydi bakalım neler olacak görelim. Hile var mı? Bu sefer hile yok. Sanırım yok yani, şu an gözükmüyor. Arkadaşlar sakin olalım. Sakin olalım. Hadi be. Bir defa. Bir defa finale finalist olayım. Finale çok kaldım. Finale çok kaldım. Ama gönül istiyor ki artık şu kupayı kaldıralım. Vallahi utanıyorum arkadaşlar ya. Abi herkes burada. Şu an çok iyi. Bakalım neresi gidecek. Abi tam bura. Çekil. Çekil. Sakin. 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 Sakiniz abi. Abicim sakiniz. Fışırdamayın. Fışırdamayın. Hep beraber. Sakin. Kalbim küp küp atıyor. Abi bir dakika. Hadi final mi geliyor? Arkadaşlar. Dua edin. Hadi bakayım. Kupa gelsin.
Oğlum çok heyecanlı. Bizden de birileri gitse fena olmaz. Ben gittim. Fena oldu. Yine gelmedi kupa, gözünü sevdiğim kupası yine gelmedi. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüyorsunuz gelmiyor kupa, gelmiyor. O yüzden kızmayın, kusura bakmayın, elimden geleni yapıyorum ama o kupayı bir türlü alamıyorum. İnşallah en yakın zamanda finalist oluruz ve o kupayı kaldırırız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni paylaşmayı unutmayın ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki bölümde tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.